Hadi ya Pelin, nerede kaldın ya? Of! Ya başka bir müzik yok mu? Kafamız şişti.
Tekno sevmez misiniz?
Sevmem. Teknoymuş.
Selam.
Merhaba. Pelin, e, hoş geldin. Geciktim biraz.
Evet, yeni kıyafetler aldım. Nasıl?
E, çok inanılmaz.
Mustafa'cığım sana da böyle kıyafetler almamız gerekiyor.
Bana mı?
Evet, yarın akşam partiye gidiyoruz. Clubber partisi.
Ne partisi?
Clubber, son yılların alternatif eğlence akımı. Hiç duymadın mı?
<laughs> Duydum tabii canım. Duymaz olur muyum hiç? Clubber tabii.
Ay, çok gitmek istiyordum bu partilere. Sonunda fırsat oldu.
E, böyle mi giyinmek gerekiyormuş?
Evet hayatım, clubberlık bir tarz. Bütün clubberlar böyle giyiniyor. Ve bu tarz müzikle sabaha kadar dans ediyorlar.
Bu tarz mı?
Evet hayatım, çok eğleneceğiz hem de çok. Bakar mısınız?
Şunu biraz...
Ay inanmıyorum Defne. Bula bula okul kantindeki çocuğun buldun aşık olacak.
Evet.
Peki ne özelliği varmış bu çocuğun? Çok mu güzel tost satıyor?
Evet. O çok tatlı. Çok farklı.
Ama aşık olunca da dünyanın en farklı erkeğini sevdiğini zannedersin. Aynı benim Tankut'u sevdiğim gibi.
O gerçekten çok farklı abla. Aynı benim gibi. Çok renkli ve çok sevimli.
Onun da saçı mavi deme sakın.
Hayır, saçı mavi değil ama teni siyah.
Nasıl siyah?
Ne bildiğin siyah canım. Bill Cosby siyah.
İnanmıyorum.
Ay, ne var bunda inanmayacak abla? O bir Kenyalı. Adı da Rafi. Rafi Maranga.
Hadi çocuğum. Pilav demlenince al gel, oturalım yemeğe.
Tamam anne.
Anne, niye bütün yemekler etli?
Efendim? Bütün yemekler etli. Ne olacak? Allah Allah! Sen de mi vejetaryen oldun?
Tankut'un vejeteryanlığını kırmaya çalışıyoruz da.
Vejetaryenliğini mı? Yani bu eniştem de tam cins ha.
Aa, evet ama hiç değilse rengi beyaz canım.
Ama ne olmuş yani? İnsan siyah birini sevemez mi?
Sever canım sever. Biz de ırkçı değiliz herhalde. Ama babam duyarsa çok yadırgar.
Zaten babam her şeyi yadırgar. Onun bu dünyadaki tek misyonu bu, yadırgamak.
Oh, kurt gibi açım vallahi.
Neden insanlar çok acıkınca kurt gibi acıktım derler ki? Kurtlar çok acıkan hayvanlar mıdır?
E, herhalde öyle enişte. Koşturuyorlar ya bütün gün.
E sen nasıl kurt gibi acıkıyorsun o zaman?
Türkçe'de böyle farkında olmadan kullanılan o kadar çok laf var ki Peder Bey. Hepsini atmak lazım bence. Ha mesela fil gibi açım denebilir. Hiç değilse fil bir oturuşta yüzlerce kilo yiyebiliyor.
Aman yiyor da ne oluyor? Ot çöp. Kurt öyle mi? Mis gibi et yiyor.
Hadi hadi bırakın çeneyi. Ne yemek varsa getirin de yiyelim hadi.
Evet, yemekler de geldi.
Getir çocuğum, koy buraya. Hı. Bakın size mis gibi parça etli yahni yaptım.
Parça etli mi?
Ver bakayım tabağını damat.
Ay mis gibi kokuyor değil mi Tankut?
Ee, ben almayayım Valide Hanım.
Aa, yemezsen vallahi kırılırım. Ver bakayım tabağını. Ver ver.
Al anneciğim.
Damadıma şöyle güzel kemiksiz parçalarından koyayım bakayım. Hı.
Hmm, sağ ol anneciğim.
Afiyet olsun çocuğum. Ver Mustafa.
Al anneciğim.
Ha? Çocuğuma da şöyle en güzel yerlerinden koyayım. Bak ne güzel mis gibi etler. Al bakayım çocuğum.
Oh. Mis gibi görünüyor vallahi. Eline sağlık.
Defne ver çocuğum tabağını. Defne versene çocuğum tabağını. Defne.
Pilav filan yok muydu?
Tankut, misafirlikte yemek seçmek çok ayıptır. Lütfen yemeğini yer misin? Bak annem bir sürü yemek verdi.
Ama et bu.
Ye.
Hadi bakalım damat. Güzelce bitir tabağındakini. Vallahi yemezsen bir daha senin evine gelip bir bardak suyunu bile içmem ha.
Salatada et mi var?
Et değil canım, ton balığı.
Ama yeşil gözlüm. Balık da sonuçta bir hayvan, sebze değil ki.
Sakın onu bırakma.
Hadi konuşmayın sofrada ya. Yiyin yemeğinizi.
Çocuğum yemeğinden de yesene. Aa vallahi kırılırım. Hadi bakalım sıra pilava geldi. Uzatın tabaklarınızı.
Oh, pilava hiç sıra gelmeyecek sandım.
Bana bak, sen niye yemiyorsun yemeğini?
Yiyorum baba.
Herkes yemeğini yesin. Boşuna mı uğraşıyor bu kadın?
Pilavda ciğer var ya.
Aa, bayılırım ciğere. Tavuk ciğeri mi anne?
Hayır çocuğum, normal dana ciğeri.
İnanamıyorum.
Evladım, bunda inanılmayacak ne var? Ciğer işte, bak ciğer. Dananın içinden çıkıyor ya.
Aa, yemezsen vallahi kırılırım damat. Aa, hadi bakalım.
Ay hadi Tankut, bak annem kırılır sonra.
Heh, tamam, afiyet olsun. Yemekten sonra da güzel bir çay demleriz. Kıymalı börekle afiyetle yeriz.
Yaşa anne.
Kıyma mı?
Seversin değil mi çocuğum?
Sever anne sever, sevmez mi? Bayılır.
Anne, inşallah kuzu kıymayla yapmamışsındır. Kuzu kıyma kokuyor.
E, ilahi çocuğum, ben ne zaman kuzu kıymayla yemek pişirdim, dana kıyması.
Annem bilir, ben de pek sevmem kuzu etini.
Enişte sen sever misin? Oh, eniştem ciğerli pilavla keyif yapıyor. İstersen gel bir gün sanayiye, seni bizim ciğerci Zeynel'e götüreyim. Bir ciğer yapıyor, daha gelirken böyle cızır cızır sesinden iştahın açılıyor ya.
Aa, sakın ha doydum deme, vallahi kırılırım.
Yeter. Yeter artık, dayanamıyorum. Ben vejetaryenim. İsteyen kırılsın.
Ya Mustafa abi, abi sen ne düşünüyorsun sabahtan beri?
Pelin'e söyleyecek şık bir yalan düşünüyorum.
Niye abi?
Çünkü bir yalan bulamazsam akşam partiye gitmem gerekecek.
E ne güzel be abi. Git işte rahatlarsın. Hatta ben de geleyim, ben de rahatlayayım ha.
Oğlum bu senin bildiğin o yaş günü partilerinden değil. Bu parti sabaha kadar devam ediyor. Clubber partisiymiş.
Ne partisi?
Clubber, clubber.
O ne be abi?
Ne bileyim, alternatif eğlence miymiş neymiş. Böyle sabaha kadar tekno müzik çalıp dans ediliyormuş.
Vay, tekno mekno ha. Sen de yavaş yavaş jigs oluyorsun be abi.
Sen bir yalan bulamazsam Cix'i o zaman gör. Öğlen gidip kıyafet almamız gerekecek bana.
Ne kıyafeti?
Clubber kıyafeti.
Ya Mustafa abi, ya ben iyice kıllandım ya. Nedir bu clubber falan? Böyle tarikat falan olmasın?
Tarikat mı?
Ha.
Ulan ister misin bir yerlerime şiş falan sokmam gereksin?
Ya da partinin sonunda böyle topluca intiharlar falan.
İntihar mı? Yok abicim. Benim öyle clubber falan olmaya hiç niyetim yok. İnsanın bilmediği şeyi olmaması lazım canım.
E Pelin yengeye ne diyeceksin?
Hiç öyle yalana falan gerek yok. E, Pelin'cim bizim oraya gitmemiz uygun değil diyeceğim, olacak bitecek.
Ha, Pelin yenge arıyor abi. Al hemen söyle.
Arıyor mu?
Ha?
Alo. Ne haber Pelin'cim? Ben de iyiyim canım. E, şey Pelin sana bir şey söyleyeceğim. Şey oldu da... E, yok canım. Partiye gitmeyelim der miymiş? Hatta kesinlikle gitmemiz lazım. Tamam. Öğlen buluşuruz o zaman. Ben seni seviyorum. Hadi Hasan hadi işine bak. Aa.
Hadi bakayım al çocuğum, koy oraya onu. Ver tabağını canım. Hadi uzatın tabaklarınızı hepiniz.
E, aynı yemekler anne.
E çocuğum dün akşam çok yapmışım.
Tamam yeter Şükran yeter.
Ver canım. Bugün yanına ilave bir de köfte yaptım. Bunları bitireceğiz, yazık günah. Hah.
Oo, bayılırım vallahi yahniye.
Senin bayılmadığın bir şey yok ki zaten.
Ne yapayım abi ya? Seviyorum yemek yemeyi.
Canım benim tabağımı da uzatır mısın lütfen? Hadi buyurun, afiyet olsun. Hadi çocuğum.
Hasan şuradan ekmeği uzat bakayım.
Buyur sen.
Şükran bu resim ne burada?
Ha o mu? Damat Tankut'un hediyesi.
Ay ben de yeni gördüm. Çok şirinler ya.
Çok et yiyoruz diye kızmış bize. Ne yediğimizi görelim diye getirip bıraktı buraya.
Nasıl ne yediğimizi görelim diye ya?
Oğlum bizim ikinci enişte vejeteryan ya. Et yemek için hayvan kesilmesine karşı.
Kesmeden mi yiyecekmişiz?
Hayır Hasan, hiç yememeliymişiz.
İyi de et yemezsek geriye ne kalıyor ki?
Hadi hadi yiyin yemeğinizi.
Pek de güzel hayvanlarmış ya.
Vallahi benim iştahım kaçtı.
Benim de.
E, ustacığım istersen onu oradan kaldırayım ha.
Yok canım, bir resimden mi etkileneceğiz ya? Hadi buyurun buyurun hadi hadi. Allah, alt üstü bir resim işte yani ne? <clears throat> Ben doydum.
Ben de.
Ben de.
Ay, ben de.
Vallahi benim böyle şeyler pek etkilemiyor ya. Mis gibi et. Baksana şuna, yenmez mi?
Hasan!
Nasıl oldu Hasan?
Vay. Abi süper oldu ya. Bambaşka bir adam oldum vallahi.
Ya kılabırlık böyle bir şey işte. Alternatif eğlence.
Abi bu saatte mi gideceksin sen partiye?
Herhalde oğlum. Gece geç başlıyor. Sabaha kadar sürüyor ya. O yüzden.
Abicim usta seni böyle görmesin. Vallahi tezgaha sokar, bütün vücudunda oymalar yapar ha.
Yapar vallahi.
Bence sen üstünü çıkart abicim. Dükkanda giyin öyle git.
Onu baştan düşünemedik ki. Pelin şimdi aşağıda beni bekliyordur.
Neyse neyse. Usta Sinan abiyle sohbet ederken sen de çaktırmadan arkasından kaçarsın.
Öyle yapacağız artık.
Abi süper oldum be.
Teşekkür ederim.
Biliyor musun Müjgan? Artık Mehmet de çağdaş bir baba oldu.
Ne diyorsun Şükran Allah aşkına ya?
E Defne'nin erkek arkadaşıyla tanışacaksın ya, onu diyorum Mehmet.
Mehmet Usta, doğru mu bu?
Ee, doğru doğru doğru.
Vallahi çok büyük bir ilerleme. Tebrik ederim Mehmet Usta.
Teşekkür ederim.
Vallahi en doğrusunu yapıyorsun Mehmet Usta. Bu devirde kızları fazla sıkmamak lazım. Asıl çok sıkınca yanlış yola sapıyorlar.
E, tabii ya. Bilelim, tanıyalım çocuğu değil mi? Varsa bir yanlışı uyaralım kızımızı.
Vallahi haklısın şekerim. Biz yıllardır öyle yapıyoruz zaten. Bütün erkek arkadaşlarını tanırız. Böylece de içimiz çok rahat eder.
Müjgancığım, Pelin bu akşam partiye gidecek demiştin. Kiminle gidiyormuş hayatım?
Ee, bilmem ki. <laughs> Okuldan güvenilir bir çocuktur herhalde.
Ne partisiymiş bu gitti?
Club parti.
Club parti mi?
Aa, o hangi partiymiş ayol? Seçim listesinde yoktu. Sonradan mı çıktı ortaya?
<laughs> İlahi Şükran, çok alemsin.
Yo Sinan Usta, bu sefer kızının erkek arkadaşını sen de tanımıyorsun galiba.
Ben kızıma güveniyorum. Öyle abuk subuk insanlarla gezeceğine de inanmıyorum.
Sen davet etmezsen ben ederim. R, R, R. Heh, buldum işte. Kalem, kalem. Kağıt, vermedim. Canım, babasıyla erkek arkadaşının güzel güzel sohbet ettiğini görünce ne kadar sevinecek.
Şükran,
Aha.
ne yapıyorsun bu saatte ayakta?
Aa, şekerim ben şey oldu, birazcık içim kıyıldı da gittim bir lokma bir şeyler atıştırdım.
Saat kaç?
Beşe geliyor.
Beşe mi geliyor? Aa, evet ya, beşe geliyormuş. Oh.
Sen nereye?
Ya şu Tankut'un getirip duvara astığı resimdeki inekler var ya, bir türlü huzur vermediler bana ya. En son mezbahaya götürüyorlardı.
Ah canım, demek ki çok etkilendin ha?
Ben gidip şu resmi kömürlüğe koyacağım. Yoksa bundan sonra et met yiyemeyeceğim yani ya.
Bu saatte mi gidiyorsun?
Ee, evet, gidip şu inekleri kömürlüğe kapatacağım. Yoksa beni mezbahada kestirecekler yani.
Pardon, yanlış daire olmuş.
Gel buraya, gel, gel. Sen nereden geliyorsun bu saatte?
Benim bir işim vardı da baba.
Peki bu kılık ne, bu kıyafet nedir, bu haller böyle, bu saçlar, bu kolyeler, bu jöleler, gözlükler ha? İçki mi içtin sen?
Bir tane bira baba.
Bir bira mı? Bu bir biralık halin mi senin?
Aa oğlum ne bu hal?
Anne şey ben...
Ya sen beni delirtecek misin ha?
Sakin ol sen.
Ne işiymiş bu saatte ya? Niye benim dışarı çıktığından haberim yok ha?
Baba biraz sakin ol.
Nereye gidiyorsun? Kimle gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne biçim adamsın sen ya?
İzah edeceğim babacığım.
Ya şu inek kadar hayatla bağın yok senin
Sen sen...
Baba sinirlenme.
ya. Yazıklar olsun sana ya. Yettiniz artık ya. Bıktım sizden ya. Hep yapıyorsun sonra özür diliyorsun.
Baba lütfen sakin ol.
Böyle seni mi anlayacağım, onu mu anlayacağım, bunu mu dinleyeceğim? Bıktım artık.
Anne anne.
Bundan sonra kıyafetim bu. Öyle kot pantolon, önü açık gömlek, oraya buraya takı, saçta jöle falan istemiyorum, tamam mı?
Tamam baba.
Adam gibi giyineceksin, adam. Gece vakti olmasaydı Mehmet Usta'nın oğlu serseri olmuş diye çoktan laf çıkmıştı bile.
Ya baba biraz abartmıyor musun?
Çok konuşma. Bundan sonra böyle. Kendi başınıza bırakınca sapıtıyorsunuz.
Ulan yine döndük kumaş pantolona. Pelin beni böyle görürse kesin ayrılır.
Kızım, hadi git biraz da içeride üzül. Misafirimiz gelecek.
Kim gelecek anneanne?
Defne teyzenin arkadaşı.
Gelsin anne, yemeyiz.
Sus kızım, sus. Ağlamayı kes, baban geldi. Hoş geldiniz canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Mehmet, içeriye git.
Efendim?
Elini yüzünü yıka, güzel bir şeyler giy üstüne. Defne'nin erkek arkadaşı geliyor.
Defne'nin erkek arkadaşı mı?
Evet.
Ya insan bir haber verir. Her şeyi en son bana söylüyorsunuz.
Ama sen dedin ya gelsin tanışalım diye.
Bana bak. Eğer Mustafa'nın dün geceki hali gibi giyinmişse kovarım, haberiniz olsun ha.
Yok canım, benim kızım öyle zibidi gibi birisiyle arkadaşlık eder mi?
Hayır, şöyle adam gibi giyinmiş biri ise konuşurum. Yoksa kovarım bak, haberiniz olsun ha.
Adam gibi, adam gibi. Hadi canım, hadi. Hadi, hadi.
Anne, bu pasta börekler ne? Biri mi gelecek?
Biri gelecek.
Kim?
Misafir.
Senin erkek arkadaşın gelecek teyze. Ne?
Ya, e sen çağırmayınca ben çağırdım. Sevindin değil mi? Bak artık erkek arkadaşın ailenle tanışabiliyor.
E, ne zaman gelecek?
Vallahi beş on dakikaya kadar gelir herhalde. Yedide demiştim.
Ay olamaz, hayır.
Aa, bu ne panik ayol?
İyi, iyi akşamlar. Alo. Alo. Ah, kapandı. Tekrar iyi akşamlar. Ben Rafi Maranga.
Ee, iyi akşamlar. Ben de e, Defne'nin annesi Şükran.
Defne, ne haber? Nasılsın?
Hoş geldin Rafi.
Defne, bu çocuk siyah.
Bravo abi, gözlerin sağlam. Defne, bu çocukla mı çıkıyorsun?
Merhaba.
Aa, merhaba.
Merhaba. Merhaba Defne.
Rafi hemen gitmen lazım.
Ama ben daha yeni geldim.
Olsun, sonra bir daha gelirsin. Babamın bu gerçeğe hazır olduğunu hiç sanmıyorum.
Ben de.
İnsan bir sorar anne. Hadi Rafi yürü, gidiyoruz.
Şükran!
Babanız geliyor. Çabuk saklayın şunu. Çabuk. Gel. Efendim hayatım.
Ee, sabun bitmiş, sabun koyun banyoya.
Aa, bitmiş mi? Olsun, koyarız.
Ne öyle dizilmişsiniz yan yana?
E, ablamı özlemişiz.
Ay ben de sizi çok özledim ya. Canım ablam. Ay canım anneciğim ya.
Canım kızım. Ah, ah.
Nasıl gelmeliyim değil mi?
Evet.
Hani ne zaman geliyor şu çocuk?
Hangi çocuk?
E, Defne'nin arkadaşı gelecek dedin ya ya.
Ben geldim zaten.
Efendim?
E, ben geldim de o da birazdan gelir diyordum.
Eh, gelsin, gelsin bakalım da görelim bizim küçük hanımın arkadaşını.
Ee, belki de gelmez baba. Utangaç biri.
Kim? Ben mi utangaç mıyım?
Ne? Ben mi utangaç mıyım?
Ee, yok sana demiyorum abi.
Ha, e, ben bana sandım.
Hani ne oluyor ya?
Mehmet, canım acaba sen bana mutfakta yardım edebilir misin biraz?
Ne yardımı Şükran? Boyun kadar kızlarım var. Benden yardım mı istiyorsun?
Ee, öyle bir yardım istemiyorum yani. E, ah Mehmet, musluk damlatıyor, lütfen bakar mısın?
Ne? Ya Allah Allah, daha geçen hafta değiştirdik contasını ya. Yine mi damlatıyor bu?
Ama şimdiki contaları bilmiyor musun Mehmet?
Hayır bakayım da yani bir şey.
Hadi Rafi gidiyoruz.
Ama ben daha yeni geldim.
Hani damlatmıyor?
Koş koş. Ah canım.
Ah canım, canım.
Canım benim.
Ya ne sarılıp duruyorsunuz birbirinize? Yolcu terminali mi burası?
Ay, doyamadık birbirimize baba.
Canım ablam benim.
Mua!
Canım, canım.
Mua! Canım kardeşlerim. Aa!
Bana bakın, ne var sizin arkanızda öyle?
Ay ne olacak canım, şey e, sehpa üstünde de keman.
Yok yok, başka bir şey var.
Pencere, büfe.
Sandalyeler.
Şükran bırak beni. Çekilin bakayım oradan. Çekil! Çekil!
Merhaba.
Bu kim ya?
Kimse değil baba.
Ben Rab.
Nasıl kimse değil kızım?
Ee, tabii o bir kimse bir kimse ama yani bizimle bir ilgisi yok.
Ya çıldırtmayın adamı ya. Bizimle ilgisi olmayan adamın bizim evde işi ne?
Ben...
Sen sus. Hem bizim evde işin yok hem konuşuyorsun. Aa, yüzsüz ya.
Siz burada bekleyin. Şükran yürü. Yürü Şükran, yürü. Daha çabuk Şükran, daha çabuk.
Ya, ya.
Defne hep senin yüzünden ha. Senin de.
Niye benim yüzümde ya?
Sakın içerideki çocuk Defne'nin arkadaşı deme, şimdi düşer bayılırım buraya.
Niye?
Ya ne demek niye? Siyah bu çocuk, siyah.
Aa, siyah diyor ayol. Niye siyah olsun, bronz? Senin gözlerin iyice bir kötüledi yani. <laughs> Bronzu siyah görüyor. <laughs>
Şükran, ben bunca yıl Cosby ailesi seyrettim, tamam mı? Siyahı, beyazı ve bronzu ayırt edebilirim.
Ee, evet evet, ee, ayırt edebilirsin.
Bana bak.
Ee, bak e, bu, bu çocuk bizim kızın arkadaşı değil.
E, kim peki?
Ee, kim mi?
Evet.
Ama ben bunu sana söyleyemem ki.
Neden Şükran?
Çünkü ben de bilmiyorum.
Hasbinallah. Bana bakın. Derhal bir açıklama istiyorum. Bu kim?
Ben...
Ya sen bir sus. Aa, Defne.
Efendim?
Kim bu?
Ee, şey abla kim bu? Kim? Aa kim? E, Kadir'in yeni çırağı baba.
Kadir'in yeni çırağı mı?
<laughs> Evet.
Evet.
Yeni çırak eniştemin.
Ya. Kadir'in yeni çırağı ha?
Evet baba. Kadir e, çok hızlı koşan birini arıyordu emlak işleri için. Biz de Kenya'dan Rafi'yi getirttik.
Evet. <laughs> Ya.
Kenya'nın içinden.
Evet. Baba.